Fikir ona derler. Bir bedevi devesine iki çuval yüklemiş, üzerine de kendisi binmişti. Yolda rastladığı biriyle lafa tutuştu. Şuradan buradan derken yanındaki, "Doğru söyle, o iki çuvalda ne var?" diye sordu. Bedevi, "Bir tanesinde buğday, diğerinde de kum var" diye cevap verdi. "Neden diğer çuvala kum doldurdun?" sorusuna, "Bir çuval buğdayım vardı, denk olsun, diğeri boş kalmasın diye kum doldurdum" cevabını verdi. Adam, akıllılık edip kum doldurmak yerine buğday dolu çuvalı ikisine paylaştırsaydın da yükün daha hafif olurdu, öyle değil mi?" dedi. Bedevi bu fikri çok beğendi, dedi ki, "Ey akıllı adam, böyle ince fikirlisin de neden adeta çıplaksın, hem de yaya gidip yoruluyorsun?" Acıdı adamın haline, onu da deveye bindirmek istedi. Tekrar sordu. "Ey güzel sözlü akıllı kişi, birazcık halinden bahset. Böyle bir akılla sen ya vezir ya padişahsın. Doğruyu söyle bana." Adam, "İkisi de değilim. Halktan biriyim. Halime elbiselerime baksana" dedi. Bedevi, "Peki kaç deven kaç öküzün var?" diye sorunca adam, "Uzun etme. Ne ona malikim ne de buna" dedi. Bedevi, "Dükkandaki mal ne kadardır bari bunu söyle" deyince, "Ne dükkanım ne yerim yurdum var. Hiçbir şeye sahip değilim" dedi. Bedevi, "Öyleyse paranı sorayım, yapayalnız gidiyor, boş nasihatlerde bulunuyorsun. Ne kadar paran var? Alemdeki bakırları altın yapacak akıl sende tümen tümen" dedi. Adam da cevap verdi. "Ey Arap'ın iftiharı! Vallahi para şöyle dursun. Bir gecelik yiyecek alacak mangırım bile yok. Yalın ayak başı kabak koşup duruyorum. Kim bir dilim ekmek verirse o tarafa koşuyorum. Bu kadar malumat, bu kadar felsefe, fazilet ve hünerden ancak hayal ve baş ağrısı elde ettim." Bedevi cevapladı. "Yürü yanımdan uzaklaş, uğursuzluğun bana da bulaşmasın. Seninle aynı yöne bile gitmek istemem. Çuvalımın birinde kum olması senin fikrinden de hünerinden de iyidir" dedi. Adam yanından uzaklaşırken, "Fikir ona derler ki bir yol açsın. Yol ona derler ki önüne bir padişah çıka gelsin. Padişah ona derler ki padişahlığı kendiliğinden olsun, hazinelerle askerlerle değil. Zira padişahlığı kendinden olursa Ahmet'in pak dininin yüceliği gibi ebedi olur, ilelebet daimi olur."